Merhaba çocuklar. Bugün Legolarımızla birlikte harika bir çalışma yapacağız. Herkesin evde
Devam.
Herkesin evde e, Legoları vardır diye düşündüm ve Legolarla birlikte güzel bir örüntü çalışması yapmaya karar verdim. Herkes şimdi önüne Legoları alsın, rahat bir yere otursun ve beni dinlemeye başlasın bakalım. Birlikte güzel bir örüntü çalışması yapacağız. Daha önce hatırladığınız gibi e, bu örüntü çalışmalarını toplardan yapmıştık. Topları sıralamıştık yan yana, değil mi? Hatta hangisi eksik bulmaya çalışmıştık. Eksik parçayı bulmaya çalışmıştık. Şimdi aynı şekilde benzerini biraz da farklılaştırarak tabii ki de Legolarla yapma, yapalım birlikte. Ne dersiniz? Hadi o güzel Legolarınızı alın ve başlayalım. Öncelikle bakıyorum renklerime. Yine aynı şekilde Legoları renklerine göre sıralayacağız ve bu sefer yan yana değil de üst üste takalım. Olur mu? Evet. Şimdi iki tane renk seçelim lütfen. Ben kırmızı, kırmızıları seçiyorum. Kırmızı Legom varsa hemen Legolarımızın içinden kırmızıları seçiyoruz arkadaşlar. Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı Legolarımı seçtim. Kutumdan alıyorum birkaç tane. Evet. Bir de mavi Legolarımızdan. İkinci rengimiz de mavi olsun. Mavi Legolarımızdan seçiyoruz. Evet. Mavi, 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 mavi. Bulduk. Kırmızı ve mavileri ayırdık şöyle. Şimdi sizden ricam bir tane mavi Lego'nun üzerine iki tane kırmızı Lego takalım. Bir mavi, iki kırmızı. Bir mavi, iki kırmızı. Evet, bu şekilde devam etsin Legomuz, örüntümüz. Bir mavi, bir, iki kırmızı. Bir mavi, iki kırmızı. Bir mavi, iki kırmızı.
Evet arkadaşlar, bakın bu sefer yine iki renk kullandım ama sayılarını değiştirerek kullandım, değil mi? Bir tane maviden sonra iki tane kırmızı geliyor. Bir tane maviden sonra iki tane kırmızı geliyor. Şimdi kırmızıdan sonra hangisi gelmeli? Evet. Evet, bir mavi gelmeli. Bir maviden sonra hangisi gelmeli? Tekrardan mavi mi? Hı? Hayır, tekrardan mavi değil, değil mi? Kırmızı gelmeli. O zaman kaç tane kırmızı gelmeli? Bir tane kırmızı mı? Bir tane kırmızı mı? Sonra tekrar mavi mi? Hayır, bir mavi ise iki tane kırmızım gelmeliydi, değil mi arkadaşlar? Süper. Evet, iki tane kırmızı taktık. Bakın örüntümüz, örüntümüz oluştu. Bir mavi, iki kırmızı. Bir mavi, iki kırmızı. Bir mavi, iki kırmızı. Bir mavi, iki kırmızı. Evet, herkes örüntüsünü oluşturdu mu? Süper, süper. Şimdi bozalım. Bozalım, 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 bozalım. Şimdi farklı seçelim. Sarı. Sarı renkli legolarımı ayırıyorum bu sefer de. Evet arkadaşlar, sarı, sarı. Haydi birlikte sarı renkli legolarımızı da kenarıya alalım. Aldık mı? Herkes aldı mı arkadaşlar? Evet, süper. Harikasınız. Şimdi farklı bir örüntü oluşturalım. Bu sefer üç rengimiz olsun. Kırmızı, mavi, bir de sarımız olsun. Haydi bakalım, biraz önce bir, bir mavi, iki sarı yap, iki kırmızı yapmıştık. Şimdi yine farklı bir örüntü oluşturalım. Bir mavi, bir mavi, bir, iki kırmızı, bir sarı. Evet. Bir mavi, iki kırmızı, bir sarı. Bir mavi.
İki kırmızı, bir, iki kırmızı, bir sarı. Örüntümüzü bu şekilde ilerleteceğiz arkadaşlar. Bir mavi, iki kırmızı, bir sarı. Taktık mı? Bir mavi, iki kırmızı, bir sarı. Taktık mı? Harikasın. Şimdi sırada ne var? Bir mavi, süper. İki kırmızı, bir mavi. Sarı mı yok? Mavi mi sarı mı? Sarı. Evet, süpersiniz. Sizi kandıramıyorum. O kadar iyi dinliyorsunuz ki beni. Aferin size. Şimdi bir mavi. Sonra iki kırmızı. Süper. İki kat kırmızı ve bir mavi. Evet. Mavi değildi, sarıydı. Şaka yaptım. Bir mavi, iki kırmızı, bir sarı şeklinde bu örüntümüzü oluşturduk. Evet arkadaşlar, sizlerden bu örüntüleri oluşturmanızı ve bundan sonra ailenizle birlikte iki örüntüye daha karar verip onları oluşturmanızı rica ediyorum. Videolarınızı sabırsızlıkla bekliyorum bu etkinlikten sonra. Bana mutlaka videoları atın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.